Sen balığa çıkmadın mı bugün?
Çıkmadım baba. Biliyorsun durumları da.
He, durumlar. Biliyorum durumları. Ne varmış durumlarda? Niyazisiz çalışamıyor musun sen?
Öyle değil baba. Halletmem gereken işler var.
Var, var. Senin bir sıkıntın var. Söyle bakalım.
Bu teknenin yarı parasını Niyazi'ye vereyim diyorum.
Ana. Yolda sattın mı tekneyi?
Yok yok satmadım. Eğer sen şey yaparsan, biraz borç verirsen ben sana öderim sonra.
Dedik dedik de dinletemedik. Akıl salatalık değil ki kırıp vereyim yarısını. Gidelim bankaya da halledelim. Sokma akıl yedi adım gider.